Şimdi bakın bölgesel etkileri konuştuk aslında. Bölgesel avantajları konuştuk. Bir de şimdi e, izleyicilerimiz de iyi dinleyebilir bu konuyu. Sistemik hastalıkları olan hastalarda da avantajları var. Nedir mesela? İyileşmesi geç olan diyabetik hastalar. Bu diyabetik hastaların iyileşmesi geç olacağı için lazerin etkisinden dolayı iyileşmeyi hızlandırıcı etkisi vardır. İkincisi, kan sulandırıcı kullanan kalp hastaları.
Evet.
Bazen lazerin kanamayı durdurucu özelliği de olduğu için bazen kan sulandırıcı ilacı da kesmeyebilecek bir şekilde operasyonu planlayabiliyoruz. Onun dışında böbrek ve karaciğer dostu diyebilirim. Neden? Çünkü lazerin diş etindeki enfeksiyonu ve çene kemiğinde de kısmen enfeksiyonu azalttığı için antibiyotik ve ağrı kesiciye ihtiyacımız da azalıyor aslında bu anlamda. Onun dışında mide ve bağırsaklarında, bağırsakta konstipe olanlar, hani bir antibiyotik kullanıyoruz, bağırsağımız şey kabızlık durumuna geçiyor veya da midede ülser, gastrit problemleri oluyor yoğun ilaç kullanımına bağlı. Bu ilaçların kısıtlanması durumunda da lazer dikişsiz implant operasyonuyla bu tür durumda da avantajları oluyor. Veya da kanser hastaları. Bakın kanser hastalarında e, onkologlar da iyi bilir. Bazı ilaçlar kullanır, hastalarımız da çok iyi bilir. Bu hastalık, bu verilen ilaçlar çene kemiğinde sertleşme meydana getiriyor. İstemsiz bir yan etkidir. Biz bu tür durumlarda gerekli ölçümleri yapıp lazer dikişsiz implant operasyonu için çene kemiğini koruduğu için kanser hastaları da bazen önerebiliyoruz. Bu da bu anlamda çok önemli oluyor. Bakın şimdi sistemik hastalıklar bölümünden bahsettik. Yani o sistemik hastalıklarda ne gibi avantajlardan bahsettik ya. Bazen de hastanın bireysel zorlukları oluyor. Nedir mesela? Ağrı eşiği çok düşük hastanın. Operasyon temiz bir operasyon, rahat bir operasyon olduğu için operasyon sonrasındaki hassasiyet şeklinde gelişebilir. Ağrı neredeyse hiç olmayabilir. O nedenle bu tür durumlarda da e, hastanın ağrı eşiği düşük olan hastalarda da bu operasyon avantajlı hale geliyor açıkçası, lazer dikişsiz implant operasyonu. Onun dışında bağışıklık sistemi düşük olanlar enfeksiyona yatkın olurlar. Bu tür durumda da lazerin ve dikişsiz implant operasyonu olması itibariyle de bağışıklık sistem dostu da diyebiliriz. Onun dışında ağrı eşiği, bağışıklık sistem düşüklüğü veya da hastalarımız benim mide bulantım, öğürme refleksim çok fazla diyorlar. Benim ağzıma dokunduğu zaman ben eldivenli eldivensiz kendi elim haricinde hiçbir şeyi kabul etmiyorum diyorlar. Bu tür durumlarda operasyon, lazer dikişsiz implant operasyonu bir buçuk ila iki dakika gibi kısa bir sürede olduğu için hastanın ağzına neredeyse girmesi çıkması <laughs> bir oluyor. Dolayısıyla hastanın açısından da düşünebiliriz.
Bu anlamda bakın genel olarak bireylerin zorluğunu düşündüğünüz zaman psikotravma yaşamış hastalar. Yine e, çocuklukta, e, gençlikte veya da belli bir yaştan sonra e, diş hekiminden bir travma yaşamış oluyorlar. Ben de dahil olabilir bu. E, ancak bunun sonrasında hastalar e, şey oluyor, hani diş hekimine küsüyorlar açıkçası. E, ki, diş hekimini reddediyorlar. Bu tür durumlarda da diş hekimini reddetmektense böyle bir lazer dikişsiz implant operasyonu, evet bir buçuk iki dakika,
Biraz korkuyorlar evet hocam. Benim arkadaşım var, bayılsın beni diyor, dişlerimi öyle yapsın diyor mesela.
işte onlar da dişçi fobisini de işledik sizinle geçen e, programda.
En güzeli aşkım işte narkoz da tehlikeli bazen, vücuda o kadar narkoz almak ne kadar doğru, o da var tabii.
Bir buçuk iki dakikalık bir operasyon olduğu için lazer dikişsiz implant operasyonu psikotravmanın da önüne geçtiğini de söyleyebilirim. Hı hı. Açıkçası yaşam standardını yükseltmek amacıyla ve e, kaliteyi yükseltmek amacıyla lazer dikişsiz implant operasyonu tekniğini ben e, önerebilirim bu anlamda.
Evet.